15-16 yaşımdan beridir bu işi yapıyorum. Boyalı civciv satarak başladım. Yani şu anda yeni yeni üretime başladık. Ve yem maliyetleri, nakliye ücretleri çok ağır geliyor. Diyelim ki biz buradan Hakkari'ye bir ürün gönderiyoruz. O ürünün bize sadece nakliye ücreti 10 ile 15 TL arasında değişiyor. Aracımızı servise gönderiyoruz. Servis ücretleri çıkıyor 15.000 TL, 17.000 TL civarında paralara. Ondan sonra biz tavuğa bir fiyat biçtiğimiz zaman, söylediğimiz zaman bu direkt müşteriye pahalı geliyor ve ağır geliyor. İstediği adete alamıyor. Adam 100 tane alacaksa 50 tane alıyor. İşte bu şekilde. Yani 2 yıl öncesine kadar yok denecek kadar azaldı. Bu yemlerle, bu yem fiyatlarıyla, hani bu mazot şartlarıyla, nakliye ücretleriyle riskli bir iş. Üretim artıyor ama yem maliyeti de artıyor. Nakliye ücreti de artıyor. Atıyorum 2020'lerde, 21'lerde mazot fiyatları çok daha makuldü. Yani şimdiki sıfırlar olmayacak kadar vardı. İşte 8 liraydı. Mazot 4 liradan 8 liraya çıkıyordu. Biz kıyameti koparıyorduk. Ama şimdi öyle değil. Şimdi mazot 45-50 TL'ye buldu. Tabi bu 10 katı bir maliyet demek. Buralarda yem tedarik edemiyoruz pek. Hep dışarıdan geliyor. Adana'dan ya da Ankara'dan ya da Bolu'dan bize yem geliyor. Bu da ekstra olarak 50 kiloda 20-30 TL çuval başına bize daha fazla maliyeti oluyor. İşte bunlar yüzünden fiyat düşmez. Çünkü haftalık ya da aylık yem zam alıyor, mazot zam alıyor. Yerinde de durmaz. Yem maliyetleri ve nakliye ücretleri bize çok ağır geliyor. Yani gün oluyor yem alamıyoruz kümese mesela. Alamadığın zaman o hayvanın kümesi zaten seni bekleyecek hali yok, oruç tutturamazsın. Ya strese giriyor birbirini yiyor ya hayvan açlıktan ölüyor, zarar ediyorsun. Şu anda en ağır olarak yem ve mazot maliyetleri çok ağır geliyor. Bütün üreticiler, sadece bizde değil. Atıyorum Bursa'da şeftali adam çöpe döküyor. Ama buraya gönderdiği zaman sen 40-50 TL'den şeftali alıyorsun. Bu mazottan kaynaklanıyor, nakliyeden kaynaklanıyor. Şimdi taşıyan adam da haklı. Kamyon alıyor, mazot alıyor ki para kazansın. O da kazanamıyor. Olarak hastalığı çok tehlikeli. Atıyorum 15.000 tane ürününüz var. 2 tanesi hasta olduysa, yeterince bakamıyorsanız o 2 tane ürün, 15 tane ürünü öldürebilir. Hastalığı bulaştırıp öldürebilir. Bu şekilde çok riskli. İşte havasız kalırsa hasta olur. Soğuk olursa hasta olur. Yani her şeyi tam oturtmak gerekiyor. Düzgün bakmak lazım.
Peki.
Onların fiyatları şu anda üretilen ürüne göre uygun. Hani kış aylarında daha da pahalı olacak zaten. Yumurta daha pahalı olacak. Çünkü bu yumurta üretimi yapan insanlar 3-4 aydır zarar ediyor. Hani belki 3-4 ay daha böyle devam ederse çoğu insan batabilir.
Ama yükselir yani çünkü kışın yumurta daha çok tüketiliyor ve adam diyecek ki ben 4 ay işte bu kadar zarar etmişim. Nasıl çıkartacağım? Şimdi tavuk da öyle sen alıp tekrar satıp ondan para elde edemezsin. Tavuğu 2 yıl kullandıktan sonra o tavuk çöpe gider, kesime gider. Yani yok parasına gider. Yani şu anda ucuz yiyoruz. Hani pahalı dediğiniz et şu anda ucuz. Yani kışın daha da yüksek olacak. Odanın olmaması işte kural olmuyor. Herkes gelişi güzel çalışabiliyor. Kim kime neyi nasıl isterse yapabiliyor. Aslında bir oda olsa, şeffaflık olursa güzel bir şey olur ama şu anda biz birbirimizi pek tutamadığımız için öyle bir şey olmaz sanırım diye düşünüyorum. Ürün satılmadığı için herkes ucuz satar. Bütün üreticiler satar, biz de satarız. Ama tavuk satıldığı zaman da herkes pahalı satar. Hani ne kadar pahalıya verebilirse verir. Çünkü şu anda herkes zarar ediyor zaten. Bu civciv üreteni de zarar ediyor. Civcivini alıp büyüten, satan adamı da zarar ediyor. Yumurta satan adam da ya kafa kafaya çıkıyor bu son bir haftadır ya da zarar ediyor. Bu geçtiğimiz 3-4 aydır böyle. Daha